Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masaüstü nasıl değiştirilir onu gösteriyorum. İlk önce buraya ayarlar yazıyorsunuz. Şöyle ayarlar yazdım. Bak ben de bu. Fark, ben koyacağım resmi bulamıyorum. Mesela ben buraya ne yapayım? Araba diyeyim. Araba, car. Araba yazdım. Buradan görseller diyorum. Mesela ben bunu yapacağım. Buna sağ tıklayıp resmi farklı kaydet diyoruz. Mesela ben Cars dizi yapacağım. Zaten o kendisi koymuş. Sonra ayarlara gelip buradan kişileştirme tıklıyorsunuz. Burada arka plan, renkler, temalar, kilit ekranı falan filan filan. Ben arka plan yapacağım. Arka planda direkt şu fotoğraf abi. Şunu bir düzenleyeyim ya. Kötü duruyor ya. Şunları da şöyle yapalım. Şöyle dizelim. Ben kendime göre yap. Ana ben YouTube yazıyordum lan. Zaten gerek yok. Buraya bir tane daha lazım. Şunu alayım. Evet. Oldu. Şurada yedek alan. Buraya geliyorum. Burada fotoğraflar göz atlıyor. Tıklıyorsunuz. Ve indirilenler. Burada Cars dizi var. Se- İsmi koyduğunuz şeyi seçin ve bak. Masaüstüne geldiğimde bu oluyor. Çok güzel değil mi? Mesela ben şunu bir alayım. Şöyle atayım. Masaüstü. Bak. Bu oldu, bu, bu oluyor. Bak ben bunu yapıyorum, ben bunu yaptım. Bu da güzelmiş ya. Bunu yapayım. Yok, bunu yapacağım. <laughs> Bu, bunu yapacağım. Böyle yapabiliyorsunuz. Ananı. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.